Hadi gelin beraber gelin ayakkabılarımı almaya gidelim. Daha önce paylaşmıştım. Nişan ayakkabılarımı da Markatelli'den tercih etmiştim. Gerçekten çok rahattı ve elbisemin aynısıydı. O yüzden çok içime sinmişti. Burada o kadar çok çeşit ve o kadar rahat ayakkabı var ki kafanız çok karışıyor gerçekten. Şimdi hem rahat hem de çeşitlilik olunca hangisini alacağınızı şaşırıyorsunuz ama ben en çok gelin için oluşturdukları şu köşeye bayıldım. Hepsi o kadar zarif ve benim tarzımdı ki. Hemen kendime uygun birkaç model ayakkabı seçtim ve denemeye başladım. Bu ayakkabılara bayıldım. Masal gibiydi. Gerçekten ayakta da aşırı zarif duruyordu ama benim gelinliğime çok uymadığı için tercih edemedim. Bu zaten klasik spor ayakkabı rahatlığında olan ayakkabıları. Önü açık olduğu için bunu da eledim. Bu inciliğe bayıldım. O kadar rahat ve güzeldi ki sadece gelinliğime uymadığı için bunu da elemek zorunda kaldım. Ve bunu görünce aşık oldum. Gelinliğim saten ve dantelden oluştuğu için ona o kadar çok uyuyordu ki ince topuk olduğuna bakmayın. Aşırı rahat bir ayakkabıydı. Bir de ikinci ayakkabı olarak buna bayıldım. Tam bir oynama ayakkabısı. Ben bu iki ayakkabıyı tercih ettim. Çok içime sindi. Siz nasıl buldunuz?